Evdeyken neler olmuş neler. Çok şanslısınız gerçekten, çok şanslısınız. Canlarım merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Tek kanalıma değil, hayatıma, dünyama ve vloguma hoş geldiniz. Evet, bugün benim için milat günü. Neden? Çünkü bugün karantinam bitti. Evet, şöyle bir havai fişek alayım. Çok mesudum. Çünkü tam 19 gündür evdeyim. Neden 19 gündür evdeyim? Normalde karantina 14 gün sürüyor. Fakat benim annem önce korona yakalandı. Ardından abimler korona yakalandı 5 gün sonra. Yani ben 5 gün fazladan karantinada beklemiş oldum. 5 gün sonra 14 gün tekrardan yenilendi. Derken uzun süreli bir 19 günlük karantinaya girdim. Şükürler olsun ki dün gece bitti. Bugün 2 Aralık Çarşamba. <laughs> Ve öyle yani karantinam bittiği için ben de biraz dedim ki dışarı çıkmak istiyorum. Çok daraldım, çok bunaldım. Annem çıkmak istemedi, ben üşümek istemiyorum dedi. O karantinasını devam ettiriyor. Biz de Mehmet Bey ile birlikte çıktık dışarı. Selam.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
Aleyküm selam. Şey geldi aklıma, bir şey var ya.
Aynen.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam. İşte öyle yani, durumlar böyle. Mehmetcan beni bir dışarı çıkarttı. Ups. Göl kenarına gideceğiz. Çünkü başka gidecek bir yer yok. Sen savaşta aşkı karıştırmışsın.
Ben seni çok, ben seni çok, çok sevdim.
Geldik canlarım. Tatam. Ayakkabısını zaten bir bey. Yani karantinadan çıkmışken artık dedim ki şey yapmalıyım. Aa dur dur, dikkat et ya, ne yapıyor şuna bak. Bir dakika göstereceğim.
Ben içine bak.
Aşkım hayır, dikkat et lütfen. Aşkım gel buraya. <laughs> Gel aşkım, hayır hayır gel lütfen, ben korkarım.
Şu an iyi. Bir şey olmaz.
Aşkım lütfen dedim.
Şöyle gidiyorum ben.
Hayır. Aşkım lütfen yapma. Seni nasıl taşısın? <laughs> Ya ne? <laughs> Hayır, yanlış anladım beni lütfen. Buraya en son geldiğimde buralar yemyeşildi.
Ama şöyle at. Baksana hayatım yok.
Oo. Gideyim mi ortaya kadar? <laughs> Bayağı bir buz tutmuş ya, şuna bakın.
Nasıl bir buzdur bu? Koyunlar var orada. En son buraya geldiğimde buralar yemyeşil. Göllerde çok güzel sular akıyordu. Benim karantinam 19 gün olduğuna emin mi acaba? <laughs> Çünkü göl buz tutmuş. Buralar sararmış falan. Bakın gerçekten tuhaf olmuş ya. Evdeyken neler olmuş neler. Ah, maskesiz yürüyüp dolaşabileceğim bir mekan burasıydı tek. Ve buraya geldim. Karantina bitişini burada kutluyorum. <laughs> Ay evet, gerçekten çok güzel ama buz gibi bir hava var yani, evin sıcaklığına öyle bir alışmışım ki şu an dışarıda dondum. Zaten eve girdiğimde de sıcaktı benim girdiğimde. <laughs> 19 günde resmen evrim de geçirmiş mevsimler. Aralık ayındayız yani, olacak o kadar. Şimdi Mehmet dışarıda biriyle konuşuyor da ben de girdim arabaya, o süre zarfında ısınayım istedim. Ondan sonra da fotoğraf falan çekeceğiz tabii ki. Şu yolun güzelliğine bakar mısınız ya? O kadar güzel ki. Tabii yazın daha güzel oluyor ama <laughs> şu anda da güzel yani. Şimdi burada birkaç fotoğraf falan çekileceğiz.
Today we've come this far through wind and rain alone. So take your chances to embrace the water.
Öyle bir şey ki o kadar soğuk ki yani. Bir fotoğraf çekiniyoruz. Mesela bir fotoğraf değil de abartmayayım. 5 fotoğraf çekiniyoruz. Hemen arabaya geliyoruz. Isınıyoruz. Sonra tekrar dışarı çıkıyoruz. Fotoğraf çekiniyoruz. Sonra tekrar arabaya koşuyoruz. Yani o kadar buz gibi. Haliyle ceketlerimizle de çekilmek istemediğimiz için onları da çıkartıyoruz. Şekil A'da görüldüğü gibi. Yalnız şimdi dışarı çıktım da size bu yaprakları falan göstermek istiyorum. O kadar güzel ki şunlara bakın. Çok güzel değil mi? Bir sürü burada yaprak var. Bu sefer de bu tarafa doğru geldik. Şu açıdan fotoğraf çekineceğiz. Buradan da güzel çıkıyor. Yani yazın güzel çıkıyordu. Şimdi çıkar diye düşünüyorum ama yapraklara bayıldım. Çok güzel. Şunlara bak. Evet, şimdi çok güzel bir güneş geldi gerçekten. Size güneşten de göstermek istiyorum derken güneş gidiyor ya. Yani çok şanslısınız gerçekten. Çok şanslısınız. <laughs> Kısmet. Artık gidelim, yapacak bir şey yok yani. Güneş halini de size göstermek istedim ama artık gitti güneş. O biraz sürter gibi arabayı ama kurtardık. Bu şekilde göstermek istiyorum. Wow, sen de buradan göl falan çok iyi gözüküyor. <laughs> Aa, keçiler var.
Keçiler var.
Önümüzde şu an keçiler var. Bakın göstereyim. Bakın şöyle göstereyim size.
<laughs> Keçilere selam vermezsek olmaz. Merhaba, merhaba, merhabalar. Nasıl kaçıyorlar? Aa, güneş bak, güneş geldi. Huhu.
Tam da burada çekindiğimiz yeri değil mi?
Aynen, çok güzel. 4 tane gölden oluşuyor. Bir şurada göl var. Bir hemen geliyorsun, bakın şurada göl var. Hemen şu şekilde geliyorsun, güneşten gözükmüyor ama. Hop, bir burada göl var. Bakın gördünüz burası. Bir de 2 tane ileride göl var. Seviyorum burayı, yani doğal bir yapısı var. Tabii yazın daha güzel oluyor. Şu an sular bayağı bir çekilmiş ama normalde şuraya kadar falan sular vardı. Ama yine de güzel.
Güzel güneş çıktı ha.
Evet, şu an neredeyiz biliyor musunuz? Shell'deyiz arkadaşlar. Shell'e geldik. Çünkü burada evden çıktım mı en büyük aktivitemiz budur. İnsanlar bana bakıyor şu an. Çaktırma. Şey yaparız ya, burada da hazır evden çıkmışken. BİM ve A101'e uğrarız. Neler gelmiş bakarız. Çok büyük aktivite değil mi? Ben bayılıyorum ama ne gelmiş ne bitmiş. Tabii ki şu an çarşamba değil mi? Oho, gelen bitmiştir zaten yani çoktan. Ama yine de giderim. Benim için değişik olur. 19 gün sonra evden çıkınca her şeyi yapmak istiyorum. Yani eve gitmek istemiyorum ama gideceğim, evde de yemek yapacağım.
Tamam, nasıl?
Daha A101'e geldik. Ne gelmiş ne gitmiş bakıyorum. Çünkü çok zevkli. <laughs> Çekmek yasak olduğu için de gizli gizli çekiyorum. Aramızda kalsın. Vip Ahmet'in saklama kutuları gelmiş. Beşlisi. Fiyatı ne kadar acaba?
Saate kurucusu 50 lira.
Vip Ahmet'in salata kurutucusu 50 liraymış.
He, müsaitim, buyur abi. Bu ne abi?
Yok, sevmem ya. Wok var. Kakaolu fındık içi. Cheddar peynir soslu kaju diyor ya. Deneyelim mi bunu? Bunu bir deneyelim, merak ettim.
Deneyelim bence. Senin yeşil çayın bitmişti ya, burada yeşil çay var mı?
Yeşil çay kalmış var mı burada? Yok herhalde.
Siyah çay var oğlum.
Evet, BİM'i de atlamadık. BİM'e de geldik. Çok farklı şeyler gelmiş BİM'e bu sefer.
Bulgur pilavı gelmiş ya.
Yemek olarak. <laughs> Bulgur pilavım gelmiş.
He.
İyi, ben de bugün bulgur pilavı yapacaktım. Yapmayıp buradan alayım.
Evet bence de.
<laughs>
Avokado yağı ister misin?
Yok yok. Kendimize yaparız. Tutku gelmiş BİM'e. Hemen aldım. 18 yaşındaymış. Gerçekten bu tutku benim için bir mazi ya. Bilenler bilir. <laughs> Eskiden o kadar çok yerdim ki.
<laughs> Hani reklamda bunu şey oluyor ya, böyle ısırıyorlar. Sonra buralarından falan çikolata dökülüyor. Akıyor.
Tuzlu beni bayılıyor ya.
Alakası yok. Aynen, bir tane yiyince gerçekten yeterli geliyor değil mi? Bayıyor gerisi. Ay çok güzeller,
Acıyorum ya burada. Anneleri de
Daha öbürleri de geliyor bak.
küçücükler.
daha dolu.
Kaç tane bunlardan?
12 taneydi.
12 tane mi? Bunları mı besliyorsun abi?
Ya yok, bunları ben acıdığımdan şey yiyecek getiriyorum veriyorum.
Ay.
Her gün fırına gidiyorum, 3 tane alıp geliyorum.
Ay kıyamam ya. Küçücükler. Evet, yumurta aldığımız, süt falan aldığımız bir abi var. Onun yanında bir durduk şimdi. Küçük küçük böyle köpekleri var. Köpeklerin küçüğüne bir şey deniyor mu hayatım?
Enik.
Enik değil mi? Küçük küçük enikleri vardı. <laughs> Ay çok tatlılar.
Ne ekmek.
<laughs> Gördünüz zaten. Aynı zamanda kargomuz da gelmiş. Mehmet iş yerine gelmiş kargo. Her ne kadar ev sipariş versek de artık beni tanıdıkları için Mehmet'i de tanıyorlar. <laughs> O yüzden artık iş yerine bırakıyorlar.
Olmaz ki.
<laughs> Mehmet diyor ki çok küçük ya, bu ne diyor. Ama ben de bilerek gerçekten küçük almak istedim. Böyle şu baget çantalar oluyor ya, bu şekilde kola takılıyor hani. İşte aldım bakalım ya, eve gider bir denerim. Uzun yani uzatmak için şöyle bir aparatı da var fakat ben muhtemelen bunu kısa kullanırım. Evet, ben bunu güzel kombinlerim, sen merak etme.
Çok küçük aynen. Devede kulak gibi alıyor.
<laughs> Ne gibi kalıyor?
Devede kulak.
<laughs> Yakınlaşmış bu ya, ben diyorum niye yakın çekiyor.
Öyle miydi? Çok küçük aşkım ya.
Ya bayağı küçük tamam ama ben bilerek aldım.
Aşkım sen telefonla kamerayı koysan tamam bitti. Başka ne koyacaksın? Sen şu cüzdanına baksana. Allah şuna bak. Kalınlığa bak.
<laughs>
Hamburger gibi.
Her şeyi yemek olarak görmez. İnsan hayırlı olsun der.
Hayır, he o.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür. Evet, biz eve geldik. Kahve yaptık. Fakat kahveyi tabii ki Mehmet ve bana değil bu sefer. Şu an gösterilmeye hazır olmayan canım komşum. Merhabalar. <laughs> Evet, İstanbul'daydı. O gelmiş. Kahve yaptım. Geldiğimizde kapıdaydı. <laughs>
Gelir gelmez beni bulanlar.
Ben sizin kattayız sandım biliyor musun? Dedim herhalde aa yaptım. Sizin kattaymışız sandım da. <laughs> Meğer bizdeymişiz.
Yok, ben direkt kapınıza geldim.
<laughs> İyi oldu yani. Şimdi biz hasret gidereceğiz. Kahvelerimizi içeceğiz. Böyle. Durumlar böyle. Evet, şimdi ayran yapacağım. Ama öncesinde bir şov yapacağım. Bu benim mayaladığım, kendi mayaladığım bir yoğurt yani. Her zaman zaten kendimiz mayalıyoruz. Evet, şova hazır mısınız? Dant, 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 dant. Dant, dant, dant. Dant, dant, dant. <laughs> Gördüğünüz gibi. Kendimi övmek istemiyorum ama yapıyorum bu işi ya. Bugün menümüzde bizim vazgeçilmezimiz olan bulgur pilavı, tavuk, ayran, yeşil soğan, yufka var. Evet, o bulgur pilavını şimdi yufkaya dökeceğim. Bakın sonra izleyin. Şöyle koyayım size, izleyin.
Mehmet dedi ki nasıl yediğimizi de gösterelim. Böyle yufkadan alıyorsunuz bu şekilde.
Oh be.
Sonra yiyorsunuz işte. <laughs> Tavuklarda normal bildiğiniz gibi. Sonra ardından soğan tabii ki.
Güzel.
<laughs> Afiyet olsun.
İşte.
Evet canlar, biz yemeğimizi falan yedik. Şimdi oturduk, çay keyfi de yaptık bunun üstüne. Ve artık ben de size kapanış yapmaya geldim. Ne diyoruz? O zaman buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, zil butonuna basmayı ve ayrıca beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize şimdilik iyi bakın. Hoşça kalın.